Efendim?
Nasılsın Elif?
İyiyim, siz nasılsınız?
Çok iyiyim Elif.
Handan Hanım?
O da çok iyi. Elif, bizim uykucular hala kalkmamışlar.
Galiba gece geç yattılar.
Bugün hepinizi çiftliğe çağırıyoruz. Handan'la hazırlık yapmaya başladık bile. Hava da harika.
Bilmem, Filiz'le Ömer kalkınca...
İtiraz istemiyorum. Onlara sorma bile. Gidiyoruz eve, getir, tamam mı?
Tamam.
Geç kalmayın.
Olur. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Elif'le Ömer odalarını ayırdılar, haberin var mı?
Yo, nereden olsun?
Ne bileyim, Zeynep'le falan konuşuyorsun ya, belki söylemiştir.
Hayır, söylemedi.
Elif hamileyken böyle şeyler hiç hoş değil. Şimdi ilişkileri çok sıcak olmalı.
Üf, bir türlü toparlanamadılar canım. Erol, ne yapacağız biz bu çocuklarla böyle?
Bizim oğlan meseleyi biraz büyütüyor galiba.
Hmm, patlayacağım galiba, çok yedim.
Ömer, bize verip duruyorsun. Sen yedin mi?
Yedim yedim.
Bir şeyler yapmak lazım. Ömer kafayı taktı mı yıllarca uzatabilir. Bu gece de burada kalalım mı?
Olur, hava da güzel.
Çocuklar da kalsın.
Bilmem ki isterler mi acaba?
Kalsınlar. Hatta kalmalarını sağlayalım.
Aklından neler geçiyor senin?
Bir bildiğim var herhalde.
Geçsene. Versene biraz ben yapayım.
Tamam, ben yaparım.
Ya ben yapmak...
Kızım bırak ya.
Ömer.
Çocuklar, bu gece hep birlikte burada kalıyoruz, tamam mı?
Yarın sabah toplantı var anne. Biz gidelim, siz kalın.
Olmaz.
Yo, ya hep birlikte kalırız ya da döneriz.
Su koyu vermeyin işte, sabah erkenden döneriz.
Vallahi benim için hava hoş.
Ömer, itiraz kabul etmiyorum.
Tamam, kalıyoruz.
Hadi bakalım o zaman yarışa. Atlar hazırlandı bile.
Baba, bak yine kazanacaksın, bizi de alet ediyorsun.
<laughs> Hadi hadi mızmızlanma.
Bu defa iddialıyım.
<laughs> Göreceğiz.
Handan Hanım.
Biz de biraz yürüyelim mi?
Olur.
Ömer seni doktora götürdüğünü söyledi.
Evet, her şey yolundaymış.
Çok iyi bir doktordur. Ona gittiğiniz iyi olmuş. Onun dışında her şey yolunda mı?
Yolunda.
Emin misin? Ömer'le aranız gergin, fark ettim. Oğlum kolay biri değil biliyorum. Belki biraz alttan alman lazım Elif.
Mesele bu kadar basit olsa.
Seni anlıyorum ama neyse bu mesele, büyütmeyin artık şunu. Bak yakında anne baba oluyorsunuz. Tadını çıkarsanıza. Üstelik senin bu dönemi çok dikkatli geçirmen lazım. Her şey bebeği etkiler. Kendinden çok onu düşüneceksin artık.
Ben sana babam kazanacak demedim mi?
<laughs>
Her zamanki gibi. Kızım kabul et şunu. Hem boş ver. Eğleniyoruz işte.
Büyüyünce siz de kazanırsınız.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Handan ne yapıyorsunuz orada? Hadi gelin, çaylar geldi.
Geliyoruz. İş daha çok sana düşüyor Elif.
Siz gidin. Ben biraz daha yürümek istiyorum.
Hı hı.
Elif nereye gidiyor öyle?
Biraz daha yürümek istiyormuş. Ömer. Hadi sen de karını yalnız bırakma. Yürüyüşte fazla uzatmayın. Hava serinledi. Çabuk dönün. Hadi oğlum.
Anneciğim, çayın soğumasın.
Tamam kızım.
Hava serinledi.
Üşüme. Eve dön istersen.
Asıl sen üşüme. Üstüne bir şey getireyim mi?
Ben iyiyim. Eğer bebek için endişeleniyorsan...
Hayır. Senin için endişeleniyorum.
Neden? Birdenbire beni mi düşünmeye başladın?
Sen bir şeye kızdın galiba. Annemin canı sıktı yoksa?
Yok canım, niye sıksın? Hayır anlamıyorum. Bende beceriksiz bir hal mi var? Niye herkes ne yapmam gerektiğini söyleyip duruyor? Aslında beni değil de bebeği düşünüyorsunuz. Sanki anlamıyorum. O niye bebeğe yarasın? Bunu iç iyi gelir. Her sabah yürümelisin. Sinirlenme, yorulma. Sağına bakma, soluna dönme. Bu ne? Bu ne? Kuluçka makinesi miyim ben?
Elif ne diyorsun sen Allah aşkına?
Doktora bile bana sormadan karar verdin. Zeynep üzerinden bana ihtimam gösterip duruyorsun. Ama artık olmaz Ömer. Bundan sonra yemem içmem görürsün. Artık sen de bir şeyler yapmalısın. Hamilelik sadece benim sorunum mu? Sanki uzaktan kumandan var elinde, basıyorsun Zeynep konuşuyor.
Ne yapmamı istiyorsun Elif? Söyle yapayım.
Yok onu da ben söyleyecektim. Biraz düşün bakalım. Madem o kadar biliyorsun, kendin bul.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.